Sana ne çıktı?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte alıyoruz, oynuyoruz. Bana hiçbir şey çıkmadı, var mı?
Ya bana da hiçbir şey çıkmadı. Gel gel, biz ölmeyeceğiz. Biz bir yerde duracağız. Biz burada duracağız.
Ba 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 ba.
Ama arkadaşlar elit olduk. Ben hain.
Aa, bizim anahtarmışız.
Evet. Bizi abi bizi öldürebiliyorlar.
Evet artık. Aç. Abi o alan açsın.
Şimdi olsun gel sen.
Açsana yarram.
Abi gel ekiple gidelim.
Siktirin ya. Yüzde yüzde seksen şey. Ya bak bu adam biliyor. Bu adam iş biliyor. Gördüm.
Abi diğer oyuncuları izleyebiliyoruz. Kırmızıları da. İzleyebiliyoruz.
Valla nerede?
Şu yanda izle var. Allah bizi tutarlarsa bittik. Abi sen de buradasın.
Hı hı.
Gel. Kapı al gel içeri. Niye gelmiyorsun? Hiçbir şey var. Yani bir boyun.
Açın şunu abi.
Gel gidelim abi. Hele sesini kız. Kızarım.
Kızım.
Biraz daha kız.
Ses. Eren kapıyı daha kapatır mısın?
En yakın sen. Hele kız.
İki kızım.
Biraz daha kız. Kısarsa sen de onu var.
Seni evini bokunu evine bokunu.
Sus! Şerefsize bak. Bir dakika hadi abi.
Bu bir çıkışı bulduk.
Yemin et.
Hı hı.
Valla mı?
O, o lazım bize. O.
O mu?
Hı hı.
Nerede? Burada.
Belki e, benim o bulmam lazım.
Eren birileri var burada.
Kırmızı mı?
Bize o lazım. O bulur.
O var, o var, o var, o var.
Hemen çağır onu.
Gel. Gel abi gel. Kusamara, ora kara boyla. Kusama, ora kara boyla.
Bize dört la, ne diyor şey lazım.
Oo ben, ben oyum ya.
Tosun siyasını bugün
Eren bu mu?
Hı?
Ya bu değil mi ya? Abi ben gidemem.
Green, green.
Ela sus.
Biz biliyoruz ya.
Bu mu? Çıkış.
Koştum. Abi sen buradasın.
Az önceki yerdesiniz.
Ben şeyim.
Benim iki tane şöyle. Bu musun?
Tamam gel. Gel gel ben buradayım.
Gel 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 gel. Nerede?
Beni takip et gel. Dur.
Buradan.
Ee, dur dur sen.
Onu satayım Eren.
Ananı sikeyim kaç.
Bizi öldüremiyor değil mi?
Aa, evet kaçıyor bizi. Gel.
Ile inşallah böyle onu kazanacağız.
E, gel ben bilirim hatırladım. Dur şöyle.
Ne ne?
Ne oldu anne?
Abi zaten on sekiz saniye kalmış.
Bura.
Ne?
Buldum.
on sekiz saniye kalmış zaten. Of yok.
Ne? Ne nerede Ela?
Ne?
Ne? Nerede çakmak?
Hangi çakmak?
Ben bana şeyin üstüne, camın üstüne bırakmıştım. Nerede çakmak?
Vallahi bilmiyorum. Eren?
Ne?
Dört kişiyiz.
Ela çakmak nerede kızım?
Oo!
Ananı avradını.
Oha.
Ne diyor oğlum ben?
Abi hatırladın şu iki, iki şu adam var ya.
Hmm. Kukusimora. Aç sesini aç. Gırı gırı bu. Kuk
Geçin.
ka.
Lan bakar mısın?
Bomma입니다.
Geçelim.
들어오세요. 고마야 고마야 미보고라라. 고마야 고마야 누지보라.
Abi geçeceğim ben.
고마야 고마야 들어라.
Allahu Ekber. Geçti. Abi geçti.
Ben de geçtim.
Kaçın. Abi vallahi düşme.
Sadece bir kişi düşmüş. Eren bir kişi düşmüş.
Evet bir kişi öldü.
Kuk 누구십니까?
Abi buradan düşersen var ya ölürsün.
입니다.
Abi ölürsün.
들어오세요. 고마야 고마야 미로 고라라.
Ama arkadaşlar elit diye elit var mı?
Şaka. Oha.
Son üç kişi elitiz.
Hı, Diyorum ben bunun arkadaşım.
Ben bunun üstüne çıkacağım.
Kok kok.
Bunun üstüne çıkmıyor.
Şimdi altı saniye kalmış.
Abi şu kadar kalmıştı düşüyorum.
Komaya komaya.
Ben gitmek istiyorum. Bırakın beni. Beni neden sağ bıraktınız?
Ka mira. Fotoğraf çekiliyorum kardeşimle.
Abi öleceksin. Sen canlı mısın orada?
Burada bir şey var. Çok güzel.
İki, iki. Diğer oyun neydi?
Cam köprü. Cam köprüye geleceğim.
Cam köprüyü de geçersek rekorumuzu geçeriz.
Evet.
Cam köprü çok zor lan.
Üç kişi var.
Lan cam köprüyü hiç üç kişiyiz değil mi?
Evet. Sıçtık yani.
Abi birimize mesela
Ana. Eren. Eren bas. Eren bas.
bunu ben anladım.
Eren bas. Eren bas.
Hatırlıyor musun? Biliyor musun?
Evet.
Hangileri lan? Düşeceğim ben neredeyim?
De dümdüz devam et. Hayır hayır şurada yana git.
Buradan mı?
Yana git. Tamam. De yana da git. Yana git.
Canım mı?
Yana git evet. Dümdüz git. Dümdüz git. Sonra ben öyle. Diyorum.
Nasıl
Atla. Rohan.
Cam köprü
Hangisi? Hangisi? Ben bu oyunu daha önce oynadım.
Oğlum birimiz atlasın lan.
Oğlum zaman bitecek. Zaman nerede?
sekiz saniye var.
kırk yedi saniye var.
Öldü.
Ölmedim.
Sen mi öldün?
Ölümsüzüm. Ölümsüzüm.
Ölmüyorsun değil mi?
Evet.
Ben tek mi kaldım lan? Öldüm ben de. İkimiz de ölmüşüz.
Oyunu geçmiş oluyoruz değil mi?
Hayır bu bir var bizim var. Abi yukarı çıkamıyoruz.
Valla mı?
He?
Biz.
Ama zor merdivenden çıkamıyoruz. Arkadaşlar burada biz katıldık. Ne?
Abi şu arkadan döneceğim. Yandan yemiş bilmiyoruz. Ya abi yanma. Abi ben nasıl bunları? Aa!
Öldü.
Geçtik lan. Ne diyor oğlum?
Elif çok iyi lan.
Oha biz üçümüz geçtik lan. Ne diyor oğlum? Ben bunun arkadaş olmam. Finale kaldık. Oha Elif sayesinde.
Yavaş o da Emir ey ela ya ela.
Anne ne diyorsun oğlum sen?
Biraz korkaka gel ya kimin boş mavi juri.
Aha.
Hı hı.
Eren.
Biraz korkaka gel kimin boş mavi juri.
Öyle mi?
Canı Bora Eren. Otur. Aha benim.
Kim aldı?
Benim.
Abi, abi bana vurmak isterim. Ona Ha adam uçacak amına koyayım.
Öldün mü?
<laughs>
Yeah!
Abi şimdi Allah çekin. Ha vurma.
Karşı karşını aldı gelsin.
Oh bokumu burası.
Koya.
Amına koyayım çok iyi lan bu. Erkek. Oh oh. Uçuyorum. Uçurt beni. Uçurt uçurt beni. Uçsana. Orospu çocuk. Uçurt beni.
Var.
Hayır.
Var.
Oğlum başını sikeyim bir dakika orada. Ya ben iki dakika uçacaktan kurtulamam. Bekle ben diğer oyunda sopayı alayım sana bir sokayım. Vay. Abi dur abi diğer oyuna kadar dur ha.
Ha geçtik. Geçiyoruz.
Ha geçeceğiz. O vardı değil mi? Ya anne.
Yeah. Yeah. Gel buraya.
Hop bokuma hop bokuma hop bokuma hop bokuma hop bokuma. Ananı sikeyim. Oğlum ellerim parlıyor lan direkt.
Yandan yemiş Gihun.
Yandan yemiş. Bırak ben kendim atayım. Abi.
Biz at değiliz.
Ölmedim.
Ölmedim mi nasıl? Ya ben kazanacağım ki.
Ölmedim. <laughs>
Sen ben kazandık. Hala benim hala bunun var, onu da unutma.
Abi ben bu oyunda var ya.
Oğlum kazandık.
Hadi gel lan.
Oyunu kazandık.
Gel gel.
Oha.
Oğlum o oyun bu kadar kolay mı lan?
Oyun güzelmiş lan. Amına koyayım sese bak. Kazandık.
Aa bende silah gibi bir şey çıktı. Şu çıktı bende. Sende?
Neyse arkadaşlar bu video kadar kazandık oyunu. Bay bay.